altı kişi oluyoruz. Pezevenk çıkıp gidiyor ya.
Neredesin oğlum? Seni bekliyoruz ya.
Sigara içtim de şimdi bir içiyorum. Bir dakikaya geliyorum.
Tamam bekliyoruz hadi. Sen, herkes seni bekliyor ya.
De ki ellerini yıka.
Bir dakika.
Tamam.
<laughs>
Hmm.
Ha, Red Bere sen ne ara kırk dokuzuncu level oldun lan?
Bu arada toplumsal bir mesaj da vereyim. Sigara, sigara sağlığa zararlı.
Ne abi?
Sen ne ara kırk dokuz level oldun?
Salih sigara içiyor falan dedi ya.
Ben mi? Ben abi hızlı atladım ya. elli olacağım yakında.
Ha, pas aldın mı sen?
Oo, very good.
Pas, pas var abi bende. O yüzden öyle oldu.
Pas aldıysan normal.
Benim, benim sesim geliyor mu?
Evet geliyor.
Geldim oğlum.
Geliyor geliyor.
Ha, ses gidip geliyor da bazen abi.
Hadi Salih bize geçsin. Oğuz da size geçer.
Bence Salih bize gelsin.
Ne demek?
Ha.
Kim kim var?
Ben Ulkarney'im.
Ee, yedi kişi varız.
Redber'e
sekiz sekiz Oğuz da var.
sekiz. Oguz da var.
Ha.
dörde dört.
Haydi.
Orada da.
Uzay eriği yersen.
<laughs> Şimdi açılıyor oyun abi.
Hadi Faus.
Cafer abi.
Güncelleme yükledi.
Cafer abi.
Kim kim?
Hazır.
Gel Salih bize, sen bize gel Salih.
Bize gelirsen bizden olursun. Onlara gidersen onlardan olursun.
<laughs>
Sen bize gel Salih bize.
Geldim.
Hayır. Üçe üç takım belli.
Buffy'ci Salih abi.
Evet sayın seyirciler.
Ee, yedi kişiyiz.
Tamam, bir kişi daha geliyor kanka, geliyor. Oğuz geliyor. Oğuz, Oğuz da onlara geçer.
Aynen ben geliyorum. Açılıyor şu an oyun.
Ne, ne? Böyle miyiz? Kara, Zulkarneyn, Redbere ben mi?
Evet.
Evet.
Ekip.
Ya da bunlar üçe dörde üç başlayalım lan.
Aslında var şu re- rekabet.
<laughs>
Safranbolu mu atsak abi ya bir tane?
Emre sen bize gelsene Emre.
Yo, Emre bizden.
Olur. Fark etmez.
Emre gel bize Emre.
Emre bizim oğlum, biz aldık.
<laughs>
Bol servisi bizde.
<laughs>
İmzayı, imzayı bize attı.
Bir saniye ne oluyor ya?
<laughs> Geldi oğlum, Salih bekliyor da Oğuz gelsin.
Salih nerede?
O servisini yatırdılar.
Kral neredesin? Bir ses ver bakayım.
Oğlum buradayız lan. Sen neredesin?
Adam.
<laughs>
Totoş.
Kanka diğer arkadaş nerede?
Bu o da geliyor.
Şu an açılıyor abi benim şey oyun.
Ha tamam açılsın.
Birkaç dakika.
Aha.
Sen bize gel basalım onları. Sen güçlü tarafa gel.
<laughs>
Safranbolu mu atsak ya abi? <laughs>
Safranbolu
Ne kadar yavaş açılıyor ya.
Bir tane Safranbolu, bir tane düğün salonu.
çok var mı güncellemeye?
Yok.
Açıldı şu an oyundayım.
Abi.
Ha tamam.
Hı hı.
Gel yanımıza.
Gel yanıma.
Ne çıktı? Sınırsız korku eldiven kasası.
Siz şimdi kanka siz
Var abi bana bir tane ekstra atsana ya. Atabiliyor, atabileceğim mi?
ne lazım ki sana?
Yüzde beş.
Şey çıktı.
Yüzde beş ya.
E, sınırsız Cengiz Kaya korku eldiveni
Yüzde beş daha yeter.
Şey mi?
diyor.
Çelik yelek mi?
Sınırsız eldiven çıktı.
Çelik yelek. He, yüzde beş abi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye istiyorum.
Yeter bana.
Ekstra.
Sınırsız eldiven çıktı yalnız ha iyiymiş.
Yüzde beş at.
Hı, yeter bana abi.
Uzat.
Bir gün atıyorum bari. Hediye et. Ee,
Ekstra yeter.
Oo, bayağı hediye geldi yalnız bana. Ha.
Hmm.
aynen. Geçen hani rekabet oynadık ya. Şeyler oynadık ya.
Evet abi.
Onlardan ee, şey, şey, sezon bittiği için hediyen geliyor.
Çok iyi ya. Bayağıdan beri de girmedim ya. En son sizle oynamıştım işte.
Bir sniper bulduk ya.
Hadi Oğuz yanına git desene birinin hadi.
Yanına git de neyse hediyeleri alıyor galiba.
Seni bekliyoruz.
Şu an hediyeleri o açıyor.
Şu kasa, kasayı ş- aynen sürekli kasaları açıyor.
Doğru açarsın kasayı boş ver sen ya. Açma çarpıya bas çık.
Hemen gidiyorum abi.
Hadi hala şey Cafer abi duyuyor musun?
Tamam geldim abi.
Abi biz ayrı odaya geçelim.
Yanlış yerde miyim?
Hadi siz başka odaya gidin oğlum. Bu oda bizim.
Yok yok o.
Siz yöneticiler odasına gidin. <laughs>
Doğru yerde miyim ben?
Cafer onlara geçti. Niye öyle yaptı Cafer? Ha?
Beni de bu tarafa attı.
Ver hazır ver hadi.
Ya Cafer niye bize geliyor kardeş ya? Cafer karşıda olacak.
Kim kimde olacak oğlum?
Abi öbür odaya gel.
Oradan başladık kim nasılsa hadi ya.
Oğlum hayır değişin ya. Ben anlamam. Cafer bizden de.
Oyun başladı oyun başladı hadi.
Arkadaşlar takım belli
Niye öyle bir şey yap?
Abi öbür odaya gel.
zaten. Ya oğlum takım belli değil mi? Fahri, Cafer, Salih üç.
Ortalık karıştı.
Biz üç. Ondan sonra kim gelirse bölüşürüz, sıkıntı yok ama has kadro bu ya.
Tamam ama Cafer size gitti az kadro.
Ya siktirsin gitsin bunu.
Söylesene oğlum.
Bir yer böyle oynayalım bir şey olmaz.
<laughs> Cafer info ver lan bize. Hepsinin yerini bize söyle lan.
Bombayı kur ve patlat.
Sen bizdensin. <laughs>
Oğlum Cafer nerede? Dur.
Aa sizin takımda
Geldim.
Fahri abi bizden.
oğlum. <laughs>
Serdar.
He?
Oğlum oyundayız, hazır versene bok yiyen.
Serdar sen hazır vermedin bir sen yoksun.
Ya Cafer niye bizden karşıda olması lazım?
Biz niye dört kişiyiz?
Oo.
Tamam, tamam gir de Allah Allah.
Ama onları bulunca zevk alıyorum kanka.
Oğlum ben... <laughs> Ne oluyor lan?
Ee, onlar niye üç kişi?
Sen, sen Serdar İbni. Şu odaları bir ayırsana Ofli.
Dur ayıracağım kanka. El bitsin.
Amına kodum nereden gördün beni?
Öyle kafanı her yerden çıkarmayacaksın.
<laughs>
Amına siktim.
Oy.
Oğuz yanlış insana çarptın Oğuz.
<laughs> Abi bir anda çıktın karşıma ya.
Aha aşık olmuş.
<laughs>
Kanka A.
Oğlum B yoluna ya.
Çatışma çıktı.
Neredesin?
Es merdivende kanka info vereyim.
Tamam tamam info ver. Tamam hareket etme. Ben o zaman mit, mitte pusuyorum kanka ben o zaman.
Lan Totoş niye info veriyorsun?
Yeşil evin kapısındayım, içeri giriyorum.
Yalan söylüyor. <laughs> Yalan söylüyor. Bombayı kur Emre, bombayı. Kur kur yok, onlar orada yok. Kur bombayı. Oğlum Emre A'da kuruyor bombayı.
Ben A'ya gidiyorum.
Emre şu an hakkı rahmetine kaldı.
Faust ya, bu tarafa gel Faust.
<laughs>
B B B B.
Allah Allah koşuyorum. Sembol.
Kurdu bombayı. Bomba kuruldu.
Dur. Dıt.
Zula kazandı.
Dıt.
<laughs>
Dıt.
Bak buradayım bak.
Dıt.
Ben biliyorum ama pusmuşsunuzdur ben.
Dıt.
Kanka dur şeyleri ayırayım dur.
Bombayı kur ve patlat.
Ee, kim kimiz? Ben.
Aa, Cafer abi bizi satmış. Aa, aa, aa.
Aynen ya, yamuk yaptı Cafer.
Cafer abi daha almıyor.
Hadi lan.
Ben başlıyorum.
Sesi ayarla Ofli sesi.
Sayfa cinayet.
Kim koşuyor lan?
Ne oluyor oğlum? Biri koşuyor lan.
Faust, Faust, Faust tamam.
Burada adam, burada, orada, orada, orada. Solda. Geldi. A lan karşıma nerede çıktı?
Oğlum kurun, adam B'de. Kur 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 kur. Kim? Cafer oflik aldı.
Eee, Ofli var ya şu an.
Bomba kuruldu.
Biz kuruyoruz abi bombayı. Değil mi?
Kurduk. Bunlar bizi duyuyor mu lan yoksa?
Yok.
Vallahi bir şey.
<laughs> Bize rol mü kesiyorlar?
Bir dakika.
Ne yapıyorlar?
Onlar yok, onlar o da birde.
İçime bir kuşku düştü ama. Gelmeyecek ayrı bak. Ya shift basıp geliyor. Geldi üç
Nereden gidiyor?
Ya.
buçuk, üç buçuk, üç buçuk, üç buçuk geliyor.
Üç buçuk. Üç buçuk.
Yemekhane tarafına gidiyor. Şimdi önüne gelecek.
Karşıda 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 abi.
Oğuz bay, Ay, Oğuz çak çak Oğuz vurdu
Helal.
Gladio kazandı.
ve gol oldu.
Oo, dürbüne bak.
Harika bir vuruş.
Dürbün çok iyi.
Ee,
<laughs>
Bombayı kur ve patlat.
harika bir vuruş.
Uzaktan vuruşlarım biliyorsun Fahri abi.
Aynen aynen.
<laughs>
Ben zaten ondan dedim vurursun.
Abi koridordan kimse gelmesin ya.
Fahri abi dürbünümü gördü mü benim çıkan?
Yo, onu bak fark etmedim.
Güzel bir dürbün çıktı abi şeye buna.
Sen bu silahı mı kullanıyordun?
Koşma koşma abi gel.
Aynen abi. Yani bu silah ya ne bileyim hoşuma gidiyor ama.
Aha, B'yi aldım gençler.
İki kişi.
Kuracağım mı abi?
Çok iyi ya.
Gerek, gerek mi?
Kuruyorum B'ye bomba.
Aha bizim base'de.
Amına kodum.
Bizim base'de.
Bomba kuruldu.
Ye yemekhaneye doğru koştu bir tanesi.
Ben geleceğim yine.
Oğlum adamlara B'de lan bomba. B'ye gitsenize.
Ben B'ye gidiyorum abi.
P D mi?
Evet.
Ya amına koyayım ya.
<laughs> Yeni sövdün işten amına koyayım.
Üç kişi.
Kim kaldı geriye? Oflu.
Ben geldim, ben geldim, geldim.
B'de oğlum çözüyor bombayı. Bomba yerinde geliyor.
Geldim ben geldim.
Dikkat et, dikkat et. B'de çöp tenekesi. Tamam.
Hı.
Kaç geri kaç, geri kaç. Bere. Emre. Çöp tenekesinin orada bomba.
Oğuzhan bir şey, Oğuzhan bir şey. Heyecan yapma, heyecan yapma, seni arıyor, seni arıyor, seni arıyor. Çıkma, çık. Geldi solda, solda,
Tamam,
Çıkma çıkma çıkma.
solda, solda, solda.
çözemez, çözemez, kazandın.
Abi.
Vur lan. Vur lan, önünde bu.
He.
Tenekenin orada çöp tenekesi.
Gladio kazandı.
Helal, helal.
Ne oluyor lan? <laughs> Helal.
Adanalı Celal.
Drop girdi oyuna benim ya.
Kazanıyoruz.
Hadi çocuklar savunmada ka...
Bombayı kur ve patlat.
Bombayı nereye kurduğunuzu söyleyin birbirinize. Bak ikisi
Ben B...
Ben biliyordum be. Ben B olduğunu biliyordum.
A'da, sen B'de bomba kurdun. Söylemesek gitmeyecekler.
Ne oluyor oğlum?
C'de, yeşilde.
Lan oyun bug'a giriyor amına koyayım. Kapıdan geçmiyor lan.
Orada bak var.
Bak bak, shift'i bırak, shift'i bırak.
Ama tak takıldı amına koyayım.
Shift'i bırak, shift'i bırak.
Ya abi şarjörüm bitti be. Adamı tarayacağım diye ben öldüm B'de. Redber'e dik. Orada dur Redber'e.
Hadi.
Oradan sotelersin.
Wow çaktı bize.
Göremiyorum ya.
Yeşil kapının oradan çıkacak.
Bek.
Aa internet gitti lanet olsun.
Amına koyayım ya.
<laughs>
Yeşil bağlantıda bir tanesi.
Yeşil bağlantıda.
Kanka bak. Korkudan çıkmıyorlar bak.
Ya. <laughs>
Bak bizim hiç ses vermiyorlar. üçe üçe bir kalmışlar.
Bak. Nasıl, nasıl,
Hadi be.
Zula kazandı.
nasıl? Kafaya açtı, nasıl yani, nasıl öyle? Neyse.
Beyler toparlanın. <laughs>
Tamam ya.
Hadi savunma yapak, savunma. B'ye
Bomba
Savunma.
kim gidiyor? Nasıl yapacağız B'yi?
bölgelerini koru.
Ben B'ye gitmiyorum abi. Ben A balkon.
Talha, Talha abi B'ye gidelim.
Ben A balkon.
Ben B'deyim.
Ben A'da A'dayım ben.
Ben de B'deyim.
Ben de A'dayım. Yolla canım. Ankaralı.
Geliyorlar. Girdiler oğlum. A'dan girdiler.
Oğuz sen B'ye git.
B şeye gitti. Ya o
Sessiz sessiz abi. Sessiz.
A'ya git, A'ya Oğuz.
A'ya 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 girdiler.
Oğuz A'ya git. Diğer taraftan. Diğer taraftan.
Bomba kuruldu.
Oğuzhan senin ben
Salih B, B'yi arkalayabilir. Dikkat et çünkü o tarafa gitti. Bak çok sesi. Sağında Oğuz ses var. Evet.
amını siktiğim nereye pusmuş piç.
Ambulans yukarıda
Ambulans şeyi ağaç
Yemekhanede girmiş.
üstünde bak Oğuz.
ağaç ağaç.
Oğlum ya,
Hadi.
Zula kazandı.
kazan, kazanamayız bu maçı.
Dur dur alırız.
Tutmuş yukarı.
Benim drop gibi ya oğlum.
Bomba bölgelerini koru.
Maç kazanamayız ya.
Tüh.
Allah.
üç iki ha.
Dur ya üç iki. Yolla canım. Yolla. Ankaralı. Seksi kadın. Sallamayalım. Allah. A geliyorlar. Ben size söyleyeyim.
İki kişi.
Evet, yeşil odada yeşil. Helal.
Şeyde.
Abi ne yapıyorsun?
Oğlum o da A'dadır kesin ya. Bir...
Yok yok şeyde e, Kızılay çadırının orada.
Kim kaldı bakalım? Serdar kaldı. Kanka Serdar B'de pus, A'da pusuyordur. Yeşil oranın oralardadır bak.
Şey nerede diğerleri?
Oğuz e, bal, bal, yeşil balkonda.
Ben tepedeyim.
A, A'ya B'de de o şey var, Emre var.
E'de mi şey?
Nerede bunlar harbiden ya?
Oğlum şimdi Serdar pusarak pusarak oynuyor bak.
Kişi kaldı oğlum. Serdar
Taraf oynuyor.
Bana ne, ben çıkmıyorum gelsin.
Yani çıkma canım.
buradaydı, buradaydı.
Çıkmayalım ya.
Bak kanka o yüzde doksan şu yeşilden yavaş yavaş gidiyor ve oralarda duruyordur bu.
Ah B geldi, B geldi, B geldi, B geldi. Adam birden çıktı karşıma. Nereden biliyor benim burada olduğumu? Allah Allah. B'ye girdi. Kuruyor mu?
Bomba kuruldu.
Geç. Lan ne ara kurdu ya?
Kanka en dibe gitti Salih.
Aklımı aldı.
Ha, gidiyor inşaattan gördün.
En dibe gitti.
İnşaatta. Oğuz, Oğuz, Oğuz inşaatta.
İnşaatta, inşaatta.
İnşaatta, inşaatta, inşaatta sağda abi.
Sen ses yap biri.
Aynen.
Ha, Oğuz sen dal dal.
Ses yap abi, ses yap, ses yap.
O dürbün.
Dal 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 dal.
Dürbünün güzelmiş şey Oğuz.
Ha.
Bu dürbünü ben de kullanıyorum.
Şey.
Değil mi abi?
<laughs> Ha, güzel.
Bir an çıktı.
Çok güzel.
Oğlum bombayı çözün lan. <laughs>
Bombayı çöz bombayı.
<laughs>
Salih şovunu yaptı.
Ateş ediyoruz abi.
Salih şovunu yaptı.
Çöm çöm bir yere şey yap. Kerkin kerkin.
Bomba imha edildi. Gladio
Kerkin kerkin.
Kerkin kerkin.
kazandı.
Yalay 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 yalay.
<laughs>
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 Bomba bölgelerini
Tag life.
Twerk mi yapıyor oğlum? Ne yapıyorsunuz lan?
<laughs> Aldım.
Yani.
Aa biri de burada, diğeri de burada.
Tamam inşaat.
Yeşilde yeşilde. Ah siktir be. Kapının önündeydi kanka.
İkisini de aldım ha.
Bir kişiye gidiyor.
Basıyorlar basıyorlar basıyorlar.
Serdar kaldı, o da yeşildeydi en son. Duydunuz beni?
Duyduk abi.
Gladio kazandı.
Yeşilde miydi en son?
Yani.
Aldık.
Eee kuramadı.
Geldik.
<laughs> Kerkin.
Buffy.
<laughs>
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Buffy Show.
Kanka bu eli alırsak kazanıyoruz ha.
Çok iyi ya. Vallahi çok iyi ya.
Bir kişi Fahri'nin yanına gitsin, bir kişi benimle
Ben gidiyorum.
Ben B'deyim.
gelsin.
Ben A'ya gidiyorum.
Tamam B'ye gel be. Biriniz B'ye gelin benimle.
Ben A'ya gittim.
Ben B'deyim.
E, gitti biri.
Tamam.
Geliyor gel.
Hay az önce ikiniz B'deydiniz o yüzden.
Salih abi dur bomba atacağım. Amına koyayım öldüm lan. Salih abi geldi iki kişi. <laughs>
İki kişi.
Ben niye sıfır gittim ya?
Öldürdüm.
Of helal.
Aaaa, Kerkin kerkin.
Aha!
Helal.
Kerkin
<laughs>
Kerkin kerkin.
kerkin kerkin.
<laughs>
<laughs> Güzel buffyledik.
<laughs>
Buffymasyon.
Serdar'a desene ne oldu Serdar?
Efsane team.
Video,
Abi şey.
<laughs> Santim ya.
videoya da çektim oğlum, bunu atacağım. Bir de güzel e, ayarlarımla çektim bunu.
O, o değil de Cafer abi pişman oldu karşıya geçtiğine.
Çok iyiydi bu ya.
Aynen lan.
<laughs> Aynen ha.
<laughs>
Çok iyiydi ya.
<laughs> Cafer siktir.
<laughs>
Serdar. Kanka girsene onların odasına.
Ulan çok iyiydi ya.
Salih girsene onların odasına. <laughs> Siktik lan.
Dur biraz dalga geçeyim aynen.
Ben gidiyorum onların odaya. Ben onların odaya gidiyorum.
Buffy. <laughs>
<laughs>
Çok iyiydi abi ya.
Dur dur ben de gideyim odaya da. Ne oldu? Ee?
<laughs> Hadi şunları
Konuşsana.
Cafer bizi attı.
Ha?
Cafer bizi attınız kazandınız şerefsizim.
Şş, hazır. Ama kanka hadi şunları odadan atın.
Kazanırız oğlum biz ya. Ne atacaksın oğlum, biz kazandık artık.
Hazır verin odadan atın.
<laughs>
Kazanan takımız oğlum, iki sıfır aldık. Daha ne yapalım?
Ne ki?
Ne, nereye başlatıyorsunuz lan?
Oo, zaten
<laughs>
Safranbolu mu yapsa?
Ya hadi. Hadi biz kendi yerimize geçelim.
zaten yarım yap.
Hadi gelin.